Merhaba arkadaşlar, ben Eyüp Derdiyok. Bugün sizlerle Ethtrade platformu üzerine konuşacağız. Ethtrade nedir? Nasıl kazanç sağlayabiliriz? Güvenilir midir? Gerçekten yatırım yapmaya değer mi? Aklınızda birçok soru işaretleri oluşacak. Bu soru işaretlerinin cevaplarını sunumun ilerleyen bölümlerinde cevaplamaya çalışacağız. Ethereum'la geleceğini inşa et diyoruz. Ethereum'la nasıl geleceğimizi inşa edebiliriz bakalım. Şimdi Ethereum bildiğiniz gibi bir kripto paradır. Kripto paranın geleceğini öncelikle sizlere aktarmak istiyorum. 2011-2016 verilerine göre Bitcoin son 7 yılda 1000 katın üzerinde değerlenme kaydetmiş bir kripto paradır. Bitcoin nedir? Tabii ki buna biraz daha vurgu yapacağız. Toplam kapitale baktığımız zaman 10.5 milyar dolarlık bir kapital olduğunu görüyoruz. Günlük ticaret hacmi ise 50-150 milyon dolar aralığında. Ethereum ise kısaca bahsetmek gerekirse Bitcoin'in bir ileriki versiyonu olarak tanımlandırılıyor. Bitcoin Vol 2 olarak tanımlandırılıyor. 30 kattan fazla büyüme kaydetti. Toplam kapital 1 milyar dolar düzeyinde. Günlük ticaret hacmi ise 30-60 milyon dolar aralığında. Altta ise kripto para alım satım adreslerini görüyoruz. Bu siteler aracılığıyla kendi bankamızdan havale edip veya kredi kartıyla Bitcoin alabiliyoruz, Bitcoin satabiliyoruz. Bu işlemleri gerçekleştirebiliyoruz. Bitcoin 7 yıl öncesinde Satoshi Nakamoto adındaki bir kişi veya bir grup tarafından ortaya atılan bir kodtu, bir algoritmaydı. Çok geniş yelpazede ürün alım satımında kullanılmaya başlandı. Elektronikten pastaya, illegal narkotiklere kadar varan bir geniş yelpazeden bahsediyoruz. Bitcoin'in değeri muazzam derecede artmasıyla birlikte tabii ki kendi milyonerlerini yarattı. İşte burada fotoğrafınızı gördüğünüz kişiler Bitcoin'in milyonerleri aynı zamanda. İşte Cameron Winklevoss 400 milyon dolar değerinde bir para kazanmış Bitcoin sayesinde. Yine diğer kişileri de burada görebiliyorsunuz. Kendileri Bitcoin işlerini kurdular. Bunların Bitcoin'i benimsemelerindeki temel nedenlerden biri özgürlükçü olmasıydı. Yani bir ülkenin etki edemeyeceği, bir başbakanın sözünün, bir cumhurbaşkanının sözünün etki edemeyeceği, merkeziyetçi olmayan bir para. İşte bu komüniteyi, bu insanları etkileyen şeydi ve Bitcoin'in ilerlemesinde de büyük önemi vardı. Bitcoin'den bahsettikten sonra sıra geldi Ethereum'a. Ethereum nedir? Bununla alakalı açıklama kısmında da bir video paylaşacağım. Onu izlerseniz daha iyi oturacağını düşünüyorum. Ethereum'da Bitcoin'in üzerine biraz daha bir şeyler ekleyelim denilerek oluşturulmuş Bitcoin Vol 2 olarak tanımlanan bir kripto para.
Ethtrade ise Ethereum konusundaki ortağımız. Yani Ethereum alsatları yapan, bunun ticaretini ve diğer altcoin'lerin ticaretini yaparak bundan gelir elde eden bir ticaret platformu olarak adlandırılabilir. Ethtrade platformu bizlere ne sunuyor? Birazdan ethtrade.org üzerinden de sizlere siteyi göstereceğim. Fakat Ethtrade'in ne sunduğunu bahsetmem gerekiyor. 21. yüzyılın en dinamik fenomeni haline gelen Ethereum karşımızda. Ve blockchain üzerinde geliştirmeler. Ethereum üzerinde geliştirme de sunuyor aynı zamanda Ethtrade. Yatırıma bağlı olarak aylık %15 %25 arası pasif gelir imkanı ki bu çok ciddi bir rakam. Banka faizi vesaire yatırımları düşündüğümüzde. Profesyonel traderların dünya kripto para piyasalarında yaptığı al-satlardan, ticaretten elde ettiği gelir sayesinde bizlere bu karı sunuyor. Yatırımlar buralarda değerlendiriliyor. Atıyorum 10.000 dolarlık bir yatırım yaptınız Ethtrade platformuna. Bu 10.000 dolarınız şirketin Ethereum ve altcoin'ler üzerine yaptığı alsatlarda değerlendiriliyor ve buradan elde ettiği haftalık kar tabii ki bize günden güne yansıyor ve sizin o 10.000 dolarınız, 5.000 dolarınız değerlenmeye devam ediyor. Yaptığı bu Ethtrade'in. Satış ortaklığı programına dahil olarak yatırım yapmadan dahi para kazanabiliyoruz ki ben bunu pek önermiyorum. Çünkü şöyle bir şey vardır. Tavsiyeye bağlı büyüyen platformlarda şimdi siz Ethtrade'i tavsiye ediyorsunuz ama Ethtrade'e 5 kuruş dahi yatırmamışsınız. Bunu inceleme fırsatınız olmamış. Olmaz. Yani bu uygun değil. Kripto para ticareti konusunda ise teorik ve pratik bilgi sağlıyor Ethtrade. Yani hem Ethereum'u geliştirme konusunda katkısı var. Hem Ethereum ve diğer altcoin'lerin ticaretini yapıyor, alsatını yapıyor ve bundan elde ettiği geliri bizlerle paylaşıyor, üyeleriyle paylaşıyor ve kripto para ticareti konusunda teorik ve pratik bilgi sağlıyor bizlere. Aynı zamanda satış ortaklığı programı var. Ethtrade şirketini biraz daha tanımamız gerekirse bakın Ağustos 2015'te kuruluyor. Nisan 2016'da ethtrade.org platformu aktif hale getiriliyor. Bakın Ethtrade Limited olarak 209 239 82 17 kendi kodları, şirket kodu. Temmuz 2016'da ise ticari kaydını gerçekleştiriyor. Adrese baktığınız zaman Hong Kong menşeli bir şirket. Platforma baktığımız zaman 10 dilde sunuldu. Türkçe yakında geliyor. Çok yakında geliyor. 37 ülkede 100 bin aktif üyeye ulaştı. Bir yıllık süreçten bahsediyoruz. Kendi alsat mekanizmasını kurdu. Bu harika bir şey. Ethereum ve Bitcoin takası yapabiliyorsunuz yani. Promosyon materyalleri var çeşitli dillerde. Türkçe de buna eklenecek. Ethtrade kulüpleri adı altında ortaklık programı sunuldu. Türkiye'de bir Ethtrade kulübü açma evresindeyiz. Bunu söyleyebilirim rahatlıkla. Ticarete yeni başlayanlar için bir program oluşturuldu. Mantık şu arkadaşlar.
Ben Ethtrade alım satımı yapabilir miyim? Tabii ki yapabilirim. Bitcoin alım satımı yapabilir miyim? Tabii ki yapabilirim. Fakat bu inişleri çıkışları, platformdaki inişleri çıkışları ben anlamlandıramayabilirim. Yani kısacası Ethereum'a bundan sonra ne olacağı, çeşitli altcoin'lere bundan sonra ne olacağını kestiremeyebilirim. O haberleri takip edemeyebilirim, öngöremeyebilirim. Yani kısacası bu 10.000 doları o sisteme yükleyip ticaretini yapabilirim fakat bundan gelir elde etmem oldukça zor. İşte Ethtrade'in yaptığı bu. Profesyonel traderlar vasıtasıyla bizim paramızı bir nevi Forex'te denilebilir. Fakat buradaki mantık Forex'te işte pariteler üzerinde, dolar, euro vesaire pariteler üzerinde işlem yapılıyor daha çok. Burada ise Ethereum ve altcoin'ler üzerine bir paritelerdeki değişikliklerden yararlanarak kar elde ediliyor ve bu karı bizlerle paylaşıyor. Bir yıllık süreçte şirket 1,5 milyon dolar kazanıyor. Satış ortakları ise yaklaşık 300 bin dolar civarında kazanç sağlıyor ki bu gayet ciddi bir rakam. Takım misyon olarak baktığımız zaman zaten biraz önce de bahsetmiştim. Ethereum platformunun oldukça popülerizasyonunun artmasını sağlamak takımın misyonu. Tabii ki bunu nasıl sağlayacak? Üyelerine sunduğu varlık yönetim programı ve kripto para takasından elde ettiği finansal kazanımlarla sağlamak istiyor Ethtrade. Gördüğünüz kişiler Eric Bondi, Jay Shin, Jack Wood, Michel Frandowski gibi kişiler de biri işte CEO'su, iş geliştirme menajeri, işte developer olarak çalışıyor biri, trading departmanının başı Michel Frandowski. Hedef Ethereum ve diğer altcoin'lerin değişken piyasasında, volatil piyasada kullanıcıların yatırımlarını yönlendirip değerlendirerek kar sağlamak ve üye sayısını arttırmak. Nasıl sonuçlar elde etti peki? Yani bizim bir paramız var. 1000 dolar, 100 dolar, 5000 dolar fark etmez. Biz bunu güvenerek Ethtrade'e yatırabilir miyiz? Bakın şirket traderları Ethereum Bitcoin paritesi, Ethereum dolar ve diğer altcoin pariteleri gibi para birimleri alım satımını yaparak kullanıcıların yatırımlarının aylık %25'e varan oranda değerlenmesi için çalışıyor. Az önce de bahsetmiştim, 1,5 milyon dolarlık bir şirket kazancı, %251 toplam şirket karı, 37 ülke, 107 bin civarında da üye var. Şimdi Ethtrade'in farkını bahsetmek istiyorum. Öncelikle şeffaf bir yapıda olduğunu söyleyebilirim ki benim için çok önemli şahsen. Bakın burada yıllık şirket raporunu indir diyor. Ben bunu yine video açıklama kısmında sizlerle paylaşacağım. Ethtrade.org üzerinden de indirebilirsiniz. Ay ay, hafta hafta ne işlemler yaptıklarını ve nasıl sonuçlar elde ettiklerini üyeleriyle paylaşan bir mekanizmadan bahsediyoruz. %3 mü kar ettim, 7 mi kar ettim, 10 mu kar ettim? Bu tabii ki değişkenlik gösterecektir piyasalarda. Ethereum üzerindeki gelişmelere binaen. Bunu üyeleriyle paylaşan bir yapı, şeffaf bir yapıdan söz ediyoruz. Çalışma şeması, ücretsiz üyelik açarsınız. Sadece bir e-posta gerekiyor.
Yatırımı traderlara aktarırız, Ethtrade platformuna aktarırız. Haftalık alsat raporları bizlere sunulur ve sonuçta elde edilen kar şirket ve üyeler arasında eşit olarak paylaştırılır. Yani %10 kar varsa o hafta %5 %5 üyeler ve şirket arasında pay edilir bu kazanç. Şimdi bir örnek ve fırsatı sizlere aktarmak istiyorum. Bakın 30 Nisan 2016 bir BTC 500 dolar olarak tespit edilmiş. 10 BTC'lik bir portföy oluşturdunuz. Yani 5000 dolarlık bir portföy. Aylık ortalama kar marjını ise %20 olarak varsaydık. 20 Temmuz itibariyle bir BTC 662 dolar olarak tespit etmişiz. Ethtrade platformunda karın 3 ay için 3 çarpı 20 demişiz. 60, %10 çarpı 60 demişiz. 6 Bitcoin. Bitcoin fiyatının artışına bağlı olarak elde edilen kar ise 162 çarpı 10'dan 10 Bitcoin'imiz vardı. 1620 dolar. 6 Bitcoin artı 1620 dolar olarak kar elde etmişiz demektir. Kripto paralar 2017-2018 yıllarında da gelişimini sürdürecek ve buna bağlı olarak da değerlenecek. Tek sorumuz var. Ne kadar değerlenecek? Bunu tabii ki öngörmek zor. Çeşitli öngörüler var bu konuda. Yani arkadaşlar bakın bir Bitcoin'in artışına bağlı olarak bir kar elde ediyorsunuz zaten. Bir de platformun karı ekleniyor buna ve muazzam bir kazanç. Birazdan site üzerinden de neye ne kazanacağınız üzerine konuşma yapacağız. Üyelik durumları önemli. Bakın dahil olduğunuz hemen 100.000 dolar yatırdığınız paranız var. Ben paramı kazanırım. Böyle bir durum yok arkadaşlar. Frontier dediği yeni giren kişi kayıt olduğundaki durumu ifade eder. 500 dolar haftada yatırabilir Frontier olan. 300 dolar haftada çekebilir. Satış ortaklığı gelirleri 3-2-1 olarak, yani ilk hattından %3, ikinci hattan %2, üçüncü hattan %1 olarak tanımlandırılmış. Satış ortaklığı cironuz 5000 dolar. Yani bir ekip kurduğunuz 5000 dolarlık ciro yaptı veya kendi şahsi yatırımınız 500 dolara ulaştığında homestead olursunuz. Yatırımınız 1000 dolara çıkartabilirsiniz haftalık olarak ve para çekim limitleri yükselir. Yani bir anda en tepeden başlamak yok. Adım adım ilerlemek var ve adım adım co-founder'a kadar ilerlediğinizde işte şahsi yatırımınız 30 bin dolar olduğunda veya 500 bin dolarlık ciro çevirdiğinizde co-founder olursunuz. Satış ortaklığından maksimum gelir elde edebilirsiniz. İlk hattan %12, ikinci hattan 5, 3'ten 3, 4'ten 3, 5'ten 3 ki bunlar muazzam rakamlardır. Ve 7000 dolarlık haftada onun üzerine yatırım yapabilir. 3000 dolar haftalık para çekebilirsiniz. Bunların limitlendirilmesi sistemin devamlılığı açısından oldukça önemli. Bu üyelik durumları sistemin devamlılığı açısından ve promosyon mekanizması açısından oldukça önemli arkadaşlar.
İletişim, müşteri hizmetleri pazartesiden cumaya kadar saat Türkiye saatine göre 9 ve 4 arasında hizmet veriyor. Mail atabiliyorsunuz, live chat'ten yazabiliyorsunuz, canlı destekten yazabiliyorsunuz. Telefon numarası var, beni ara özelliği var. Kendi telefonunuzu ve mesajınızı yazdığınızda beni ara fonksiyonuyla şirketin sizi aramasını sağlayabiliyorsunuz. Bu anlamda destek anlamında Ethtrade gerçekten muazzam çalışıyor. Bunu söyleyebilirim. Bakın Türkiye bayrağı da orada eklenmiş vaziyette. Sistemin dili vesairesi Türkçe olacak. Facebook'tan, Telegram'dan, Twitter'dan, YouTube'dan ve diğer platformlarından oldukça sosyal bir şirket olduğunu da söyleyebilirim. Sürekli promosyonlarla üyelerini diri tutuyor, canlı tutuyor ve bu platformun canlılığını sağlamaya çalışıyor. Ethtrade ile aktaracaklarım bu kadardı. Dağıtık yapıyla özgür ol, güçlü bir fikrin parçası ol, bugün gelecek ol. Çünkü kripto para bizim geleceğimiz. Onu bugünden yakalamak muazzam bir adım olacak. Geleceğe şimdi katılmak isterseniz linki birazdan sizlerle paylaşacağım. Buraya tıklayarak ücretsiz üyeliğini oluşturabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar sunumu kapatıp siteyi açmak istiyorum sizlere. Şimdi Ethtrade account'u girdik. Hemen bakalım arkadaşlar, bakın burada BTC mi Profit Calculator diyor. Yani kar hesabı yapacağız. Dolar olarak seçtim bakın. Buraya da yazabiliriz. 10.000 dolarlık bir yatırımda. Periyot seçtim 60 gün. 60 günde bakın 5400 dolar para kazanabilirsiniz. Bir güzelliği de var. 2 ay sonrasında paranızı çekmek isterseniz sizin yaptığınız yatırım yanmaz. 10.000 dolarınızı da geri alırsınız kesintisiz. 15.400 olarak paranızı çekebilirsiniz. Ekstra olarak belirteceğimiz şeyler var. Yani ince noktalar var, püf noktaları var. Bunları zaten yazılarımız ve ekstra videolarla sizlere anlatacağız. Sadece şunu bahsedeyim. Ana parayı çekme konusunda şirket problem yok. Sadece şunu demiş. Atıyorum siz giriş yaptınız 10.000 dolarla. 2 gün sonra çekmek istiyorsunuz. Sonuç itibariyle sizin paranız ticari platformda değerlendiriliyor. Alsatlar yapılıyor. 2 gün sonra paranızı çekmek istediğinizde şirketin devamlılığı ve bu ticaretin aksamaması adına şirket bir kesinti oranı belirlemiş. Hemen girdiniz çıkmak istiyorsunuz. O zaman bir kesintiye katlanacaksınız. 30 gün sonra çıkmak istediğiniz bu kesinti daha da azalacak. 60 günden sonra ise paranızı kesintisiz olarak serbest hale getirebiliyorsunuz. İşte o zaman da 10.000 dolarınız 15.400 olarak geri dönüş yapıyor. 2 ayda %50 kardan bahsediyoruz. Bu muazzam bir kar arkadaşlar. Muazzam bir kar.
Bakın burada işte 6 ay beklediniz. Bakın 10.000 dolarınız %250'nin üzerinde bir kar elde ettiniz. %250 olarak bir dönüş sağladı size. Muazzam. Yani kısacası çok yüksek bir kar vaat ediyor ve bunu sağladığı ticaretle sizlere sunuyor. Elbette ki bu ortalamaya göre hesaplanıyor. Bu azalabilir de artabilir de. Fakat ortalama ifade ettiği için biz bunun üzerine bir plan yapabiliriz. Ethtrade platformu sağladığı şeffaflıkla, ödeme seçenekleriyle, güvenilirliğiyle tercih edilebilir. Kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Güvenilir bir şirket, güvenilir bir platformda yatırımınızı değerlendirebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.